Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Selahattin Çetin, matematik öğretmeni. Bugün sizlerle çokgenler konusunu inceleyeceğiz. Çokgenler konusu 7. sınıfta ilk defa gördüğünüz bir konu değil arkadaşlar. Daha önce 5. sınıfta da çokgenlerin ne olduğunu görmüştük. Önce bir hatırlayalım, ondan sonra da 7. sınıfta bizim çokgenlerle ilgili ne yapmamız gerektiğine bakarız arkadaşlar. Neydi çokgen? Herhangi üçü aynı doğru üzerinde olmayan en az 3 noktayı ardışık olarak birleştiren doğru parçaların birleşiminden oluşan kapalı şekillere çokgenler denir. Şimdi böyle bir şey dediğim zaman hocam ne dediniz diye içinizden belki söyleniyor olabilirsiniz. O zaman daha basit bir şey söyleyelim. Bir şekil kapalı olacak. En az 3 kenar olacak ve doğru parçalarından oluşacak. Eğer bu üç şartı sağlarsa siz çokgen yapmışsınız demektir arkadaşlar. Şekil kapalı olacak, doğru parçalarından oluşacak ve en az 3 tane de kenarı olacak arkadaşlar. O zaman siz bir çokgen yapmış olursunuz. Başka ne vardı 5. sınıfta? Bir de çokgenleri adlandırmayı öğrenmiştik arkadaşlar. Çokgenler kenar sayılarına göre adlandırılır. Kenar sayılarına göre adlandırılır arkadaşlar. Örneğin şuna baktığımız zaman kaç tane kenarı var? 3 tane. O zaman bu bir şey üçgendir. Bu 1, 2, 3, 4. Hocam bu bir paralel kenar diye kendinizi parçalıyor olabilirsiniz. Ama biz şu an özel dörtgenlerden bahsetmiyoruz. Sadece kenar sayısına göre isim veriyoruz arkadaşlar. Kaç tane kenarı var? 1, 2, 3, 4, 5 tane kenarı var. Beşgen o zaman. Kaç tane kenarı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kenarı var. O zaman buraya da biz ne deriz arkadaşlar? Sekizgen deriz. Kapalı oluyor. Doğru parçalarından oluşuyor. En az 3 kenar oluyor. O zaman çokgen. Ve neye göre isimlendiriliyor? Kenar sayılarına göre isimlendiriliyor. Demek ki 5. sınıfta çokgenler çok kolay bir konuymuş. Peki gelelim artık 7. sınıfa. 7. sınıfta ne var? Şimdi 7. sınıfta en önemli arkadaşlar düzgün çokgen kavramı var. Düzgün çokgen dediğimiz şey tüm açıları yetmez. Aynı zamanda tüm kenar uzunlukları birbirine eşitse o çokgen bizim için düzgün çokgendir arkadaşlar. Ve düzgün çokgenlerin en meşhuru da karedir. Her yerden karşımıza çıkar arkadaşlar. En fazla düzgün çokgen sorusu da onunla ilgili gelir. Kare tüm kenar uzunlukları ve tüm açıları birbirine eşittir. En çok sizi tuzağa düşürecek olan da dikdörtgendir arkadaşlar. Çünkü dersiniz ki hocam dikdörtgenin de tüm açıları 90 derece ama tüm kenar uzunlukları birbirine eşit değil. Sadece karşılıklı kenarları birbirine eşit. O yüzden maalesef dikdörtgen düzgün çokgen değil arkadaşlar. Çünkü sadece karşılıklı kenarları birbirine eşit. Eşkenar üçgen. Tabii ki adı üstünde eşkenar. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit.
Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Aynı zamanda tüm açılar da birbirine eşit olduğu için eşkenar üçgen bir düzgün çokgendir. Hocam ikizkenar üçgen? İkizkenar üçgen olmaz. Çünkü ikizkenar üçgende iki tane kenar birbirine eşit ve iki tane açısı birbirine eşit oluyor. Üçüncüsü farklı. O yüzden ikizkenar üçgen maalesef bizim için düzgün çokgen olamaz. Peki hocam şurada bir şekil var. Bu şekilde nedir? Paralel kenardır arkadaşlar. Hatta evet karşılıklı kenarlar birbirine ne olmuş? Eşit olmuş. Karşılıklı kenarları eşit ve karşılıklı açıları eşit. Maalesef bu bizim için düzgün çokgen olma sağlayamıyor maalesef. Yani karşılıklı açılarının ve karşılıklı kenarların birbirinin eşit olması bize yetmiyor. Tüm açıları ve tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olursa düzgün çokgen oluyor. Maalesef paralel kenarda düzgün çokgen değil. Hocam şurada bir şekil var. Kareye de çok benziyor. Evet kareye benziyor. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olmuş. Ama burada da ne farklı? Açılar farklı. Sadece karşılıklı açılar eşit olmuş arkadaşlar. Bu şeklin adı nedir? Bilen vardır aranızda. Eşkenar dörtgen. Tüm kenarlar birbirine eşit ama sadece karşılıklı açılar birbirine eşit. Maalesef eşkenar dörtgen de yani düzgün çokgeni çok andırıyor da olsa arkadaşlar maalesef düzgün çokgen olmuyor. Eşkenar dörtgen. Burada da beşgen var arkadaşlar. Bir kere her beşgen düzgün değildir. Ama bu şekle baktığımız zaman tüm kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda tüm açıların da birbirine eşit olduğunu görüyoruz. O yüzden bu beşgen bizim için nedir arkadaşlar? Düzgün beşgendir. Şimdi aşağıdaki düzgün çokgenlerde A köşesini diğer köşelerle birleştirelim demiş arkadaşlar. Birleştirelim. Bakalım işin sonu nereye varacak? Yani bu kadar görsele baktığımız zaman bu işin sonunun bir yere varması lazım. Bakalım bizi nereye götürecek? Bu çokgenin bir köşesinden kaç tane köşegen çizildi? Sağ olsun çizmiş zaten A köşesinden bir tane çizildi arkadaşlar. Bu çizilen köşegenle kaç tane üçgen oluştu? Bakarsam bir, bir de burada iki tane üçgen oluştu. Tamam. Üçgenlerin iç açılar toplamı kaç dereceydi hatırlarsanız? 180 dereceydi. Evet. O zaman demiş ki üçgenlerin iç açıları toplamı 180 derece olduğundan bu çokgenin iç açıları toplamı 180 artı 180'den yani 180 çarpı 2'den 360 derecedir demiş. Sanki bu işin sonu bir yere varacak. Dur bakalım. Yoksa biz dörtgenlerin zaten iç açıların toplamının 360 olduğunu biliyorduk değil mi? Bakalım beşgene. Bu çokgenin A köşesinden kaç tane köşegen çizilmiş? Yani bir köşesinden baktığım zaman 1, 2. Peki kaç tane üçgen oluşmuş? 3 tane değil mi? 1, 2, 3. Tamam. 3 tane üçgen oluştuğundan iç açılar toplamı 180 artı 180 artı 180. O zaman 180 çarpı 3. Buradan da 540 çıktı. Tamam.
Altıgen de yaptırmış, onu da yapalım. Bu çokgenin A köşesinden kaç tane köşegen çizildi? 3 tane çizildi. Görüyorum. Evet bakın. 1, 2, 3. Peki kaç tane üçgen oluştu? 1, 2, 3, 4. Tamam. 4 tane üçgen oluştuğundan bu çokgenin iç açılar toplamı 180 artı 180 artı 180 artı 180 180 çarpı 4'ten 720 oldu. Sanki buradan bir genellemeye varmak istiyor değil mi? Mesela dörtgen, bak dörtgen 2 çarpı 180. Beşgen, beşgen 3 çarpı 180. Altıgen, altıgen 4 çarpı 180. Dörtgen 2 çarpı 180. Beşgen 3 çarpı 180. Altıgen 4 çarpı 180. Görebildiniz mi arkadaşlar? Kenar sayısıyla şu katsayılar arasında bir ilişki var. Görebildiniz mi? O zaman şurada söyleyelim artık. Diyor ki n kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçülerinin toplamı n eksi 2 çarpı 180 formülüyle bulunur arkadaşlar. Bakın hemen geriye dönüyorum. Dörtgen 4 kenarı var ama 180'i 2 ile çarpmış. Beşgen 5 kenarı var ama 180'i 3 ile çarpmış. Altıgen 6 kenarı var ama 4 ile çarpmış. Yani hep kenar sayısından 2 çıkarıp ondan sonra 180'e çarpmış. O yüzdendir ki biz de diyoruz ki n kenarlı bir çokgenin iç açıları toplamı n-2 çarpı 180'dir. Eğer çokgen düzgün çokgen ise, bakın bize ekstra bir bilgi daha veriyor. Eğer çokgen düzgün çokgen ise bir açının ölçüsü iç açıların ölçüleri toplamının kenar sayısına bölümüdür. Yani siz n-2 çarpı 180, bak bu özellik sadece kimde var? Düzgün çokgenlerde var. Tüm çokgenlerde yok. N-2 çarpı 180'i n'e bölerseniz de arkadaşlar siz bir tane iç açıyı bulursunuz. Hocam çok formül değil mi? Merak etmeyin, ben size alternatif bir yolda göstereceğim. Şimdi örneklerimize geçebiliriz arkadaşlar artık. Örneklerimize geçelim. Demiş ki yukarıda verilen A, B, C, D, E, F altıgeninde A açısının ölçüsü 3x artı 12, B açısının ölçüsü 148 derece, D açısının ölçüsü 173 derece, E açısının ölçüsü 5x artı 18 derece, BCH açısının ölçüsü 114 derece ve GFE açısının ölçüsü de 85 derecedir. X kaçtır diye soruyor. Şöyle baktığımız zaman zaten sorunun iç açılarının ölçüleri toplamıyla alakalı olduğunu gördünüz herhalde. O zaman önce biz altıgenin bir iç açıları toplamını bulalım. N eksi 2 çarpı 180'di, doğru mu? O zaman n yerine 6 yazarsam 6'dan da 2 çıkar, 4 çarpı 180. 4 çarpı 180'den 720 derece. Demek ki Altıgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 720 derece. O zaman ben tüm açıları toplarım. 720'ye eşitlerim arkadaşlar. Ama burada da bizi sıkıntıya çıkaran yer şurası. Bakın F açısı ve şurası. Çünkü buradaki açılar iç açı değil dış açı. O zaman ben önce iç açıyı bulmam lazım. Nasıl bulacağız? Bir iç açıyla bir dış açının ölçüsü toplamı daima 180 derecedir arkadaşlar. O zaman ben şurada 180'den 85'i çıkarırsam 5, 9, 0, 95 derece bulurum. Yani şurası 95 dereceymiş. Yani ben bu formülde 85 değil 95'i kullanacağım. Şurası da 114 dereceymiş. O zaman ben 180'den de 114'ü çıkarırsam 6, 6, 0. Demek ki şurası da kaç derece oldu arkadaşlar? 66 derece oldu. O zaman şimdi tek tek yazıyorum bakın. 3x artı 12 artı 148 artı 66 artı 173 artı 5x artı 18 artı 95. Neye eşit olacak arkadaşlar? 720'ye eşit olacak. Bundan sonrası bakkal hesabı. Bir şey yok yani. Topla, böl. Aynı zamanda da denklemi kullan. Şimdi önce bilinmeyenleri bir toplayalım isterseniz. 3x burada var. 5x de burada var. 8x. Artı. Şimdi şu sayıları da alt alta yazarak toplayalım. 12, 148, 66, 173, 18, 95. 18, 95 toplayalım. 2, 8 daha 10, 6 daha 16, 3 daha 19, 8 daha 27, 5 daha 32. Elde var 3. 1, 4 daha 5, 6 daha 11, 7 daha 18, 1 daha 19, 9 daha 28, 3 de burada 31. Elde var 3, 1, 1 daha 2, 3 de burada 512. Demek ki 8x artı 512 neye eşit olmak zorunda arkadaşlar? 720'ye eşit olacak. Şimdi 512 öbür tarafa eksi olarak atıyoruz. 720'den de 512'yi çıkarırsak arkadaşlar 8, 0, kaç kaldı arkadaşlar buradan? 208 derece kaldı. Şimdi 208 derecede neye eşit olmuş? 8x'e eşit olmuş. 8x eşittir 208. Şimdi her iki tarafı 8'e bölersem arkadaşlar hemen uzun yoldan bölelim. 20'de 8 2 kere 2 kere 8 16. 4 aşağı 48. 48'de de 8 kaç kere? 6 kere. Demek ki x burada neye eşit oldu arkadaşlar? 26'ya eşit oldu. Bakmayın bu kadar işlemin çok olduğuna, vallahi bir şey yok. Yani siz ne yaptınız? İç açıları toplamını buldunuz. Ondan sonra hepsini toplayıp 720 eşitlediniz. Sonra basit bir denklem çözdünüz. Toplama çıkarma yaptık. Yani mantık olarak bizi zorlayacak hiçbir şey yok. İşlem kalabalık olabilir. Olsun, o hiç önemli değil. İsterse 100 tane sayı versin. Toplar çıkartırım yani. Değil mi? Ne kadar yorabilir bizi?
Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün 4 katı olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Bak böyle sözel sorular daha tehlikeli. Ben size söyleyeyim. Peki nasıl yapacağız hocam? Şöyle yapalım bakın. Az önce ben size bir tane bilgi söyledim. Dedim ki bir iç açısı ile bir dış açısının ölçüleri toplamı 180 derece olmak zorunda. Yani iç açıyla dış açıyı toplarsam birer tanesinden bahsediyorum. 180 olmak zorunda. İç açıda dış açının 4 katıymış. O zaman ben dış açıya x dersem iç açı 4x olmaz mı? O zaman ben bu ikisini topladığımda 180'e eşit olacak. 5x eşittir 180. Her iki tarafı da 5'e böldüğümde x buradan kaç çıktı? 36 derece çıktı. Arkadaşlar buradaki 36 dış açı oldu. Şimdi size muhteşem bir bilgi daha geliyor. Kenar sayısı ayırt etmeksizin arkadaşlar tüm çokgenlerin dış açıları toplamı 360 derecedir. Kenar sayısı fark etmiyor. Tüm çokgenlerin dış açılar, iç açı değil, dış açılar toplamı 360 derecedir. Ve bu çokgen düzgün çokgen olduğu için arkadaşlar tüm dış açıları birbirine eşittir. Bir dış açısı 34 derece. Tüm dış açıların toplamı da 360 derece olduğuna göre ben kenar sayısını bulmak için 360'ı 36'ya bölmez miyim arkadaşlar? Bölerim. Buradan da karşımıza kaç çıkıyor? 10 çıkıyor. Yani bu soru ne sorusu biliyor musunuz? Dış açılar toplamı 360 derecedir bilgisini kullandırtacak soru oluyor arkadaşlar. Yine bir sözel soru. Bir dış açısının ölçüsü 24 derece olan düzgün çokgenin bir kenarı 7 cm olduğuna göre bu çokgenin çevresi kaç santimetredir? Şimdi çevreden bahsediyor. Bir kenar uzunluğunu vermiş. O zaman burada aslında soru şu. Ya bu çokgen kaç kenarlı arkadaşım? Onu soruyor yani. Az önceki bilgiyi kullanalım. Tüm çokgenlerin dış açılar toplamı. Dış açılar toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? 360 dereceydi. Bir dış açısı da 24'müş. O zaman 360'ın içerisinde kaç tane 24 var? Hocam ben bunu tüm çokgenlerde yapabiliyor muyum? Hayır. Sadece düzgün çokgenlerde bakın. Çünkü düzgün çokgenlerde tüm iç açılar ve dış açılar birbirine eşit. O zaman 360'ı da 24'e bölersem arkadaşlar buradan karşımıza 15 çıkar. Demek ki bu çokgen kaç kenarlıymış? 15 kenarlıymış. Burada da bir kenar uzunluğu 7 cm olduğuna göre 15'te de 7'yi ne yapacağım arkadaşlar? Çarpacağım. 7 kere 5 35, elde var 3. 7 kere 1 7, 3 de elde. Buradan kaç geldi arkadaşlar? 105 geldi. Dikkat ederseniz düzgün çokgenlerde iç açılar toplamının formülü o kadar da çok kullanılmıyor arkadaşlar. Yani düzgün çokgenlerde açı sorularında size en çok yardımcı olacak arkadaş dış açılar toplamı, haberiniz olsun.
Yukarıda verilen A, B, C, D, E beşgeninde ilk yaptığımız soruya benziyor bak. Hemen görür görmez anlayabiliyoruz. İlk yaptığımız soruda x'i sormuştu. Altıgendi değil mi? Burada da beşgen vermiş ve yine A'yı soruyor bize galiba. A açısının ölçüsü 89 derece, B açısının ölçüsü 90 derece, C açısının ölçüsü 148 derece, D açısının ölçüsü A artı 17 derece ve E açısının ölçüsü de 3A'ya eşitmiş arkadaşlar. A kaçtır diyor. Öncelikle bu düzgün çokgen değil. Haliyle iç açılar toplamını da kullanacağız. Formülü yazalım arkadaşlar. Neydi? N-2 çarpı 180. Bu arkadaş beşgen olduğuna göre 5 eksi 2 çarpı 180. Buradan da 3 çarpı 180 çarptığım zaman ne oldu? 540 derece oldu. Bir de şunu söyleyeyim. Soru çöze çöze zaten bu beşgen ya 540 deyip 540 diyebileceksiniz zaten. Merak etmeyin. Altıgen miymiş bu 720 zaten diyebileceksiniz ama biz bunu hani yeni yapıyormuş gibi olduğumuz için uzun uzun yazıyorum, bu formülü uyguluyorum yani, onu da söyleyeyim. O zaman A açısı 89, B açısı 90, C açısı 148, D açısı A artı 17, E açısı da 3A. Topladığım zaman neye eşit olmak zorunda arkadaşlar? 540'a eşit olmak zorunda. Bundan sonrası bakkal hesabı, denklem, başka bir şey yok. Şimdi bakın önce A ve 3A'yı toplarsam 4A yapar. Artı. Şimdi bakın 89'u, 90'ı, 148'i ve 17'yi topluyorum. Toplarken de acele etmeyin yani. Sonra işlem hatası yaparsınız arkadaşlar. Sakin sakin toplayın. 9, 8 daha 17, 7 daha 24. Elde var 2. 8, 9 daha 17, 4 daha 21, 1 daha 22, 2 de burada 24. Elde var 2. 1 de burada var 344. O zaman 4A artı 344 neye eşit olmak zorunda arkadaşlar? 540'a eşit olmak zorunda. Artı 344'ü bu tarafa eksi olarak attık. 540'tan 344'ü çıkarırsak 10'dan 4 çıktı 6. Burada 3 kaldı değil mi? 13'ten 4 çıktı 9. Burada da 4 kaldı. 4'ten de 3 çıktı 1. Demek ki 4A neye eşit oldu arkadaşlar? 196'ya eşit oldu. Şimdi de her iki tarafı 4'e bölersek denklem mantığıyla buradan A eşittir. Hemen şurada bölelim. Hani zihinden bölmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. 4 kere 4 16. 36. 36'da 4 4 kere 9 kere 4 36. Demek ki A buradan kaç çıktı arkadaşlar? 49 derece çıktı. Eğlenceli konudur gerçekten bak. Hani ben sıkılacağınızı zannetmiyorum yani bu konuda. İşlem yapıyorsun ya, matematik hissediyorsun yani. Yanda verilen A, B, C, D, E, F düzgün altıgen, E, D, I, H, G düzgün beşgendir. Buna göre E, G, F açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi bunlar düzgün beşgen ve düzgün altıgen arkadaşlar. Bana Düzgün beşgenin ve düzgün altıgenin birer iç açısı gerekli gibime geliyor. Ve bana nereyi sormuş? EGF'yi sormuş. Şurayı sormuş bak. Burayı sormuş. O zaman bana düzgün altıgenin bir iç açısı ve düzgün beşgenin bir iç açısı lazım. Yani şöyle bir formül verdim. Onu ben de hatırlıyorum. Hocam ben iç açılar toplamını bulurum. Kenar sayısına bölerim. Böylelikle ne yapmış olurum? Bir tane iç açıyı bulmuş olurum. Onu kullanabilirsiniz. İsterseniz burada da yine dış açı formülünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl? Şimdi tüm çokgenlerin dış açılar toplamı 360 derece değil mi? Altıgenin de 6 tane dış açısı olduğuna göre 360'tan 6'ya bölersek arkadaşlar buradan kaç gelir? 60 derece. Bu altıgenin bir dış açısıdır. Bir açıyla bir iç açıyla bir dış açının toplamı da 180 derece olduğuna göre 180'den de 60'ı çıkarırsam 120 derece olur. Demek ki bir altıgenin bir iç açısı. Bir altıgenin bir iç açısı kaç dereceymiş? 120 dereceymiş arkadaşlar. O zaman bak burada 120, burada, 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 burada. Hep 120 derece. Şimdi geldim beşgene. Bu sefer de 360'ı 5'e bölüyorum arkadaşlar. Çünkü düzgün beşgen demiş. 5 tane dış açısı var ve ölçüler toplamı 360 derece. Buradan 72 derece gelir. Bu bir dış açıdır. İç açıyı bulmak için de 180'den 72'yi çıkarırım. Buradan da kaç gelir arkadaşlar? 108. Demek ki burada 108, burada 108, burada 108, burada 108, burada 108. Peki şurada arkadaşlar bakın rengimizi de değiştirelim. Bakın. Bakın şurada bir tam açı oluştu. Onu görebildiniz mi? Bak şu köşesi E olan bir tane tam açı var. Tam açıda kaç dereceydi? 180, 360 derece değil miydi arkadaşlar? O zaman bu 3 tane açının toplamı 3 tane açının toplamı 360 derece yapmak zorunda. O zaman 120 ile 108'i toplarım. 120 ile 108'i toplarım. 8, 2, 228. 360'tan da çıkarırım arkadaşlar. Çıkardığım zaman 2, 3, 1. Demek ki E açısının şurası arkadaşlar 132 derece oldu. Peki bize orayı mı soruyor? Hayır. Bize nereyi soruyor? EGF açısı bakın. EGF. Şurayı soruyor bak. Devam ettirmiş. EGF. Şimdi onu kesip çıkarırsam bakın şöyle bir şey çıkar arkadaşlar. Bak orası çok karıştı. Şurada daha rahat görelim. Burası 132 derece. Şimdi şu kenar uzunluğu şu kenar uzunluğuna eşit olmadı mı? Oldu. Haliyle soru ikizkenar üçgen sorusuna döndü. Burası 132 olduğuna göre tepe açısıdır. O zaman taban açılar da birbirine eşit olur. O zaman ben 180'den 132'yi çıkarırım. Bakın 180'den 132'yi çıkarırım. Buradan kaç kalır? 48 kalır. 48 şu açıyla şu açının toplamı olur. Bana bir tanesi lazım arkadaşlar. 48'i de 2'ye bölersek benim cevabım buradan kaç olur? 24 derece olur.
Anlaştık mı? Bakın tekrar ediyorum. İşlem kalabalığına bakıp da ya bu konu çok uzunmuş, çok zormuş gibi kendi kendinize evhamlanmayın. Kendinizi panik yapmayın, tedirgin etmeyin arkadaşlar. Yok. Ya kullandığım iki tane bilgi var zaten. Bir, dış açılar toplamı 360 derece. Bir de düzgün çokgenlerde tüm açıların birbirine eşit olduğu arkadaşlar. Yani iç açılar toplamını da öyle çok yoğun bir şekilde kullanmıyorum. İşte o kullandığım sorular bazen çok işlem kalabalığı oluyor. İşlem kalabalığının dışında sizi bu konuda zorlayacak hiçbir şey yok. Gerçekten kendinize bu konuda güvenin. Ne yaptık biz o zaman arkadaşlar? Çokgenler inceledik. Düzgün çokgen nedir dedik. Onun cevabını bulmaya çalıştık. İç açılar toplamı ve dış açılar toplamı nasıl bulunur? Ondan bahsettik ve bunlarla ilgili de sorularımızı çözdük sevgili arkadaşlar. Artık bundan sonrası siz de lütfen bu konuyla ilgili bol bol pratik yapın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.